Ne haber, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Birden patlıyor, her yer paylaşıyor.
Üzerine afiyetle diye izleniyor biliyor musun?
Evet. <laughs> Ben aradım bulamadım bu arada.
<laughs> Var, yok, bulamazsınız. Sildirdim çünkü.
<laughs> Aa.
Emrah ne oldu öyle ya? Akıllı da çocuktu aslında. <laughs> Arkadaşlar internette benimle ilgili yazılanların hepsi yanlış. Haberiniz olsun.
<laughs> İyi ki bulmamışız.
<laughs> Seninle papaz olurduk Burcu. <laughs> Hepiniz bak ne güzel oynuyorsunuz. Maşallah o Mustafa bile beceriyor demiş. <laughs>
Herkese merhaba, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün Kızılcık Şerbeti'nden en sevdiğim karakterlerden biri yanımda. Mustafa'ya hayat veren Emrah Altıntoprak ile beraberiz. Hoş geldin.
ee, hoş geldim. <laughs>
<laughs> Nasılsın, iyi misin öncelikle?
İyiyim Burcu, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E şimdi tabii ki Kızılcık Şerbeti ile başlayacağız. Çünkü üçüncü sezonda hala reyting rekoru kıran, fenomen olmuş bir işin çok sevilen bir karakterisin aslında. Muhakkak senin hayatında da Kızılcık Şerbeti'nden öncesi ve sonrası diye bir ayrım olmuştur. Öncelikle nasıl gidiyor senin açından her şey? Nasıl değerlendiriyorsun bu süreci? Sence diziyi neden bu kadar seviyor insanlar? Neden Kızılcık Şerbeti, Kızılcık Şerbeti?
Yani dizinin neden bu kadar sevildiği için bence ayrı bir program yapmamız gerekebilir. Çünkü tek bir şeyi söyleyemiyorum ben. Hani bu kadar çok çok deneyimli bir oyuncu da değilim zaten e, dizi sektöründe. Dolayısıyla böyle bir tane iki tane şey söylemek bana böyle birazcık e, diğer taraflara haksızlık etmek gibi geliyor. Ama genel olarak özetleyecek olursak bence dizinin başarısının sebebi çok fazla işini iyi yapan insanın ve birimin bir araya gelmesi diyebiliriz. Yani bir tane iki tane sebep sayarsam e, biraz saçma olur ve e, şey dizinin öncesi sonrası da var yani. Onunla ilgili de bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. <laughs> Var öyle bir ayrım.
E, muhakkak tabii ki.
Evet.
Şimdi biz izlerken Mustafa'ya çok üzülüyoruz <laughs> gerçekten.
Evet.
E mesela sen ne hissediyorsun bu karakteri canlandırırken? Muhakkak empati kuruyorsundur, zor sahneler oluyor.
Evet.
Nasıl bir süreç senin için Mustafa?
İnanır mısın Burcu, ben de oynarken çok üzülüyorum. <laughs>
<laughs> Biz de yazık diyoruz sürekli, yazık adam.
Ya evet, zaten öyle yazılmış. Senaryoda da üstlendiği kısım birazcık öyle. İnsanların kendi hayatlarında başaramadıkları, başarısız oldukları taraflara dokunması için yazıldığını tahmin ediyorum. Bu tabii benim fikrim yani. Ee, öyle yani üzüle üzüle oynuyorum ben de. Ama yani çok keyif alıyorum çünkü bu benim kendimden çok uzak oynadığım ilk karakter televizyonda. Daha önce iyi dizilerde, iyi işlerde yer aldım ama bu kadar farklı bir, kendimden bu kadar uzak bir karakteri yaratmam gerekmemişti. O yüzden keyif alıyorum ben oynamaktan. Hala üçüncü sezondayız ve seksen küsürüncü bölümdeyiz. Ve hala e, oyuncak bir şey buluyor olmak e, beni keyiflendiriyor.
Şimdi seninle ilgili araştırma yaptığımızda işte elimize bazı bilgiler <laughs> geçti.
Eyvahlar olsun Burcu. <laughs>
Ee, şimdi sahne ve performans sanatları mezunuymuşsun.
Evet.
Lisede yolun tiyatro ile kesişmiş.
Evet.
Ee, hatta tiyatroda sahne arkasında da görev aldığın bir dönem olmuş. Hatta Kızılcık Şerbeti sanırım başladığında Aydınlık Evler oyununda da e, çalışıyormuşsun.
Tabii.
Yani aslında hem kamera önü hem sahne arkasında oldukça da deneyimin var.
Tabii.
Sence bütün bu deneyimini de göz önünde bulundurduğunda şu an hayal ettiğin bir noktada mısın?
Ya bu çok büyük bir laf ya. Hayal ettiğim bir noktaya... Ben, benim bu meslekle ilgili çok büyük hayallerim yok. Yani ben bu mesleğe e, Büyük hayallerle girmedim. Tek bir hayalim var. Bu meslekten keyif alarak hayatımı yaşıyor, geçindirebiliyor olmak. Dolayısıyla da evet hani hayallerimin olduğu noktadayım ama hayallerim de çok büyük değil benim yani.
Peki oyuncu olmak çocukluk hayalin miydi yoksa yolun birden işte tiyatroya girdiğinde orada mı tanışıp da kesişti gibi bir durum?
Yok. Yok yok yani işte bu dediğin gibi lisede tiyatroya girince hani şey gibi daha önceki röportajlarda da söyledim bunu yani. Hem bunu yapacağım bir de bana para mı verecekler falan gibi bir şey oldu. Dolayısıyla keyif aldığım bir işi yaparak para kazanmak benim tek isteğim, bu e, hayattan ve meslekten beklediğim şey. Dolayısıyla onu da şu an yapabiliyorum. O da güzel, eğlenceli bir şey. Bu prodüksiyon işleri de kendi tiyatromu açmak istediğim için ben bir şey yapacaksam her tarafını öğrenmek istediğimden yaptım onu. Yarın öbür gün kendi tiyatromu açarsam e, arka tarafta da ne oluyor ne bitiyor bileyim diye. Bu kameraların nasıl çalıştığını bileyim diye yaptım yani.
Çok iyi. Peki sette bu böyle işine yarıyor mu mesela?
Yok, yaramaz, yaramamalı da. Ya hatta bunu törpülemek için ilk sezon çok uğraştım yani. O çünkü biraz hadsizlik olur. Yani şimdi ben burada gelip bu işi yapan arkadaşlara bu işi nasıl yapacaklarını söylemeye kalksam ama biraz hadsizlik olur.
Hı, güzel.
Herkes kendi işini yaparsa çok daha iyi, tatlı bir yer olur set.
Doğru. Ekip arkadaşların röportajlarda setin en komiği deyince genelde hep Emrah diyorlar. Ee, duyduğumuz bu şekilde ki sosyal medya paylaşımlarında da bunu aslında sık sık görüyoruz, bu mizahı seven tarafını.
Sağ olsunlar.
Peki komediye ilgin var mı? Yani ileride mesela bunu profesyonel olarak belki sahnede de yaparım gibi bir yerden bakıyor musun?
Yo yani şu an öyle bir fikrim yok da tabii yıllar içinde değişebilir de yani komik olmak e, komedyen olabileceğiniz anlamına gelmiyor. Yani hepimizin vardır ailesinde komik dayısı, amcası, teyzesi bilmem ne ama o insanlar sahnede komedyen olmak başka bir şey yani. O metni yazmak, çıkmak, oynamak, bir şey yapmak ama tabii ki komedi işlerinde oynamak isterim. Arkadaşlarımın bu kadar komik falan diyor olmasının sebebi de hepsine rüşvet veriyorum ben alttan.
<laughs>
En azından hani bir yerden bir şey yakalayayım falan gibi.
Ya aslında şey, e, mesela bu oyuncu arkadaşlarına şakalaşıyorsun, uğraşıyorsun, görüyoruz e, işte sosyal medyada Sıla ile Doğukan'la özellikle çektiğim videoları. Şey diyorlar mı ya yeter artık Emrah bize uğraşma diye.
Demiyorlar çünkü ya ben onu, ya o telefonla zaten benim o kadar büyük bir ilişkim yok. Her an video çekiyorum gibi değil de o telefonu ne zaman çıkaracağımı biliyorum ben. Hani az çok havayı koklamayı iyi bilirim. Yani o eğlenceli bir ansa, yani hepimizin eğleneceği bir ansa o telefonu çıkartıyorum tabii. Nefret ederim yoksa öyle elinde sürekli telefonla dolaşan ve video çeken ya da ne bileyim ağzının içine sürekli kamera sokan insanlardan nefret ederim. Bir de ben hepsini de sorarım tek tek. Yani çektikten sonra da bütün paylaştığım her şeyi paylaşmadan önce o kadrajda kim görünüyorsa tek tek sorarım. Çünkü yani sizin fark etmediğiniz bir şey olur o arada. Öyle görünmek istemiyordur ya da bir şey vardır o an falandır filandır.
Bir de viral oluyor hep çünkü o videolar birden patlıyor, her yer paylaşıyor.
Tabii tabii. Ve nafiyet bir de izleniyor biliyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs>
Doğru. Peki yine bu edindiğimiz bilgilerden bir şey, oyunculuk dışında sanatın birçok alanıyla ilgilendiğine dair bir yazı okuduk. Hatta bir lise arkadaşın yazmış bir web sitesinde. <laughs> Öyle bir şey. Metal şarkıları cover yaptığınız bir grup varmış.
Var arkadaş.
Müzikle de ilgileniyormuşsun. Böyle bilgiler biz okuduk. Doğru mudur?
İyi zaman geçirmişsin ha.
<laughs>
Vallahi iyi zaman. Bir de internette benimle ilgili çok yanlış bilgi var arkadaşlar. İçlerinden doğruları bulabilmişsin.
Onu da soracağım hani <laughs> doğru mu bu?
Bravo. Ya bu doğru ama bu şey lise zamanında, benim lise dönemim şeye denk geliyor.
Bu e, Almancı şarkıcılar çıkmıştı, hatırlıyor musun? İşte zaten hala varlar da işte İsmail Y K'dır, Can Kan'dır, bir şeydir.
Evet.
Hani onların çıktığı ve onların böyle bir bütün ülkeyi kasıp kavurduğu bir dönemdi. Biz de o şarkıları metal cover yaparak aslında yani komik komedi amaçlı yaptığımız bir şeydi. Bir de benim arkadaş grubumda herkes bir şey çalıyordu. Biri davul, biri gitar, biri bir şey çalıyor falan. Ben söyleyecek vokalistleri yok. Stüdyoya gidiyorlar. Ben de onlarla birlikte gidiyorum işte boş boş yani sesim iyi olduğundan ya da yani çok aman aman e, iyi şarkı söylediğimden falan değil. O mikrofon boş kalmasın diye gidiyordum. Orada öyle eğlencesine bir şeyler yaptık. O arada böyle Facebook bilmem ne çok fazla takipçi falan olan, influencer olan bir dönem değildi. Biraz fazla takipçimiz oldu. Biraz fazla izlenmeler e, oldu o videolar içinde. Böyle bir şey var evet. Hatta daha sonra da şöyle bir şey oldu. Gittiğim bir tane e, yapımcı görüşmesinde bu videolardan bir tanesini çıkardılar benim karşıma. Dedi ki ya senin dedi metal grubun var. Ben dedim ki yok.
Ben aradım bulamadım bu arada.
Var, yok bulamazsınız. Sildirdim çünkü.
<laughs> Aa.
Çünkü ben bir yapımcının o ofisinde yani bir de hani çok sert bir işçi yani böyle bir ağır, kalantor bir iş için gitmiştim. Üç buçuk dakika boyunca kendi metal yaptığım o şebelek videoyu <laughs> izleyince tamam liseden kalma böyle şey kapatabiliriz. E, aynen kapatabiliriz falan gibi o videoyu izledikten sonra da onların hepsini sildim. Yani sildirdim de falan aynen.
Ben de aradım da bulamadım evet, yoksa belki koyarız diyecektim de neyse iyi ki bulmamışız o yüzden.
Bunu koyamazsınız.
<laughs> İyi ki bulmamışız.
<laughs> Seninle papaz olurduk Burcu. <laughs>
<laughs> Bugüne kadar aldığın en ilginç tepki ya da akılda kalan tepki neydi?
Ya birkaç tane var aslında. Bir tanesi bizim akrabamızın tepkisi. Benim üniversiteye kadar e, derslerim iyiydi. Notlarım falan iyidir. E, bir akrabamızdan, bayağıdır görüşmediğimiz bir akrabamızdan anneme şöyle bir şey gelmiş. Emrah ne oldu öyle ya? Akıllı da çocuktu aslında <laughs> gibi bir yorum gelmiş.
<laughs> Mustafa'yla.
Evet, Mustafa ile ilgili böyle bir yorum gelmiş. Bir de şey Sibel ablanın yani işte Pembe'yi oynayan Sibel Taşçıoğlu'nun bir akrabasından, şey bir komşusundan bir yorum gelmiş. Onu da çok hoşuma gidiyor. Hepiniz bak ne güzel oynuyorsunuz. Maşallah o Mustafa bile beceriyor demiş. <laughs> Bu, böyle yorumlara ben bayılıyorum.
Çok iyiymiş.
Yani hani beni sokakta gördüklerinde insanlara oyunculuğun şöyle oyunculuğun böyle demesinden daha çok beni şeyi daha çok etkiliyor. Manavda bir yerde karşılaştığımız zaman iki dakika konuşup e siz bayağı normal <laughs> falan diye buna bayılıyorum.
İnanılmaz. Ya şimdi çok uzun süredir de aslında karakter, şimdi üçüncü sezon bu. Mustafa'yı canlandırdığın için tabii insanlar artık özdeşleştirdi böyle Mustafa ile.
Tabii.
Peki başlangıçtan bugüne baktığında Emrah olarak sen nasıl etkilendin bundan? Çünkü bir yerde şey demiş, hatta birkaç yerde galiba gördüm.
Hı hı.
Hayatta Mustafa gibi insanlara çok tahammülüm yoktu.
Evet.
Mesela şu an var mı?
İşte biraz daha var. Onu da çok yerde söyledim aslında şey. E, biraz daha tahammülüm var ama bu aslında o insanlarla çok karşılaşmadığım, daha doğrusu karşılaşmadığım değil de beraber çalışmak zorunda kalmadığım işlerden dolayı. Prodüksiyon zamanında çok fazla ekiplerle, çok büyük ekiplerle büyük işler yaptığım için o aralarda öyle insanlarla çalışmak, yani üçüncü, third party insanlarla çalışmak, bir arada iş yapmak durumunda kalabiliyordum. O anlarda çok sinirleniyordum. Ama şu an o kadar da çalışmak zorunda kalmadığım için ve e, biraz da Mustafa'dan dolayı empati beslediğim için de biraz daha anlayışlıyım galiba.
Çünkü ben böyle etrafının farkında olmayan, sadece kendini düşünen ya da ne bileyim kendini düşünen demeyeyim Mustafa için. Ya biraz daha havayı koklayamayan insanlara çok tahammülüm yoktur normalde ama e, zamanla biraz daha oldu. Üç yıldır onunla birlikte yaşamaya çalışıyorum ya.
Tabii. Biraz törpüleniyor tabii.
Bu da biraz şey gibi oldu, neyse.
<laughs> Peki e, hakkında hiç bilmediğimiz bir şey söylemeni istesek ya da e, hakkında doğru bilinen bir yanlışı.
Evet. Hemen söylüyorum arkadaşlar, internette benimle ilgili yazılanların hepsi yanlış. <laughs> Haberiniz olsun. Yani ne yaşım doğru, ne medeni halim doğru, ne çoluğum çocuğum doğru. kırk bir yaşında yazıyor benimle ilgili arkadaşlar.
Doğrusunu söyle.
otuz dördüm ben, yapmayın kurban olayım. <laughs> O kırk birine birisi bir şey yazmış. Ya bu kopyala yapıştır haberciliğinden geliyor herhalde. Sonra da onu böyle bir herkes kopyalayıp yapıştırıp koymuş.
Evet.
kırk bir yaşındaymışım, evliymişim, çocuğum varmış falan gibi şeyler var. Arkadaşlar bekarım, otuz dört yaşındayım, e, çocuğum yok e, falan yani <laughs> aynen.
Düzeltmiş olduk. Umarım bundan sonra her yerde.
Bu, bunları düzelttim. Diğerler aklıma gelmedi. Çok fazla şey var. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın.
Peki Kızılcık Şerbeti'nde şu ana kadar en zorlandığın sahne hangisiydi?
En zorlandığım. Ha. Ya bu yakın zamandan bir şey söyleyeyim. Eskilerden çok söyledim. Bu yakın zamanlarda Nilay'ın ölüm haberini aldığım sahne biraz zordu. Yani çekmesi biraz yıpratıcıydı. Yani sonrasında şey olmuyor tabii ki, hani karakterden çıkamamak falan gibi şeyler yok ama o duygunun izi kalıyor üzerinizde. Ee, o gün, ertesi gün biraz zor geçmişti.
Peki en etkileyen sahne seni? Hani kendin de içinde olabilirsin, izlediğin bir sahne de olabilir.
Hmm. Şey, Nursema'nın ilk evliliği. Yani o şeyden, evden çıkartışması, benim kuşak bağlamam falan, oralar beni mahvetmişti.
Aa evet. Ay evet.
<laughs> Senin de izleyen de ay evet.
<laughs> Ben deli bir izleyici olduğum için Kızılcık Şerbeti'ni direkt aklıma geldi sahne.
<laughs>
Peki kariyerimde mutlaka rol almak isterim, benim idolüm dediğim bir isim var mı?
Hı-hı. Bir isim söyleyeceksem, geçen şeylerde, başka diğer şeylerde hep yanlış isimler söyledim. Taner Birsel arkadaşlar. Ben Taner Birsel'e çok büyük hayranım. Umarım bir gün kendisiyle oynayabilirim. Taner abi.
<laughs> İnşallah. Şimdi siz çok iyi anlaşan bir ekipsiniz. Artık zaten bilinen bir gerçek. Hani hiç o sorulara girmeyeceğim. Şimdi kalabalık ekiplerde genelde böyle işte ego savaşları, gerilimler oluyordu. Setlerden böyle haberler geliyor. Ama sizde hiç öyle bir durum yok. Sizin bu eğlenceli saygı ve sevgi çerçevesindeki setin sırrı ne olabilir? Bu, yani
Biraz böyle hayatın biraz tokadını yemiş olmak gerekiyor gibi hissediyorum bu tarz işlere girmeden önce. Ne bileyim, biraz belki parasızlık görmüş olmak, bu mesleğin biraz zorluklarını çekmiş olmak. Bu tarz şeyler e, yaptığımız işi de beraber çalışmayı da daha değerli bir hale getiriyor. O yüzden de hani özellikle Abdullah Ev ailesi için, yani hep genelde mesaim onlarla oldu ve yakın arkadaşlığımı onlarla kurduğum için söylüyorum. O evde çalışan herkes minimum on yıldır, on beş yıldır bu işleri yapıyorlar.
Ee, ve çok kötü setler, çok kötü insanlarla çalışmış, tanışmış insanlar. O yüzden de e, birbirinin kıymetini ve içinde bulunduğu setin kıymetini, değerini bilen insanlar.
Bence de yani bir kıymet bilme durumu var.
Kıymet bilme çok önemli.
Dışarıdan da görülüyor bu. Hani aile gibi.
Evet.
Yani gerçi çok uzun bir süre artık doğal olarak bir noktadan sonra aile hissiyatı oluyor ama o enerji yansıyor kesinlikle bence dışarıya.
Tabii. Ee, bence zaten hani bu işin tutması bilmem ne gibi sebeplerden bir tanesi de o enerjinin, o şeyin yansıması yani. Tabii ki beraber sevmediğiniz insanlarla çalışabilirsiniz ama seyircinin görme, anlamasa da, adını koyamasa da e, bir noktada hissettiği bir şeye dönüşür.
Kesinlikle. Peki son olarak buradan izleyicilere ve seni sevenlere ne söylemek istersin?
Hı hı. Ne haber, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
<laughs>
Ee, Burcu'yla çok güzel bir program geçirdik. Kendinize çok dikkat edin, tamam mı? Üzmeyin kendinizi, hadi bay bay. <laughs>
Ve kapatmadan önce tabii ki de setin enleri.
Hadi bakalım.
Özellikle Kızılcık Şerbeti'nden insanlar geldiğinde bunu sormayı çok seviyoruz.
Bayılıyorsunuz.
Evet.
Evet, dinliyorum.
<laughs> Şimdi setin en komiği. Özellikle senin gözünden bunu çok merak ediyorum.
Evet. Eski komikleri söylemeyeceğim. Yani eskiden çok fazla yerde söyledim zaten. Ceren'e çok gülüyorum, Sibel ablaya çok gülüyorum, Ahmet abiye çok gülüyorum falan ama bu aralarda hani daha yeni geldiği için, aramıza yeni katıldığı için, kendi komiğiyle de geldiği için Batuhan.
Peki setin en titizi?
Yani e, sorunlu bir titiz değil ama Ceren diyebiliriz. Yani Ceren hemen onu tutulur, o böyle bir hisseder onu. Böyle gözünün içinde görürsün o an bir şeye takılmış ama yani kimseye de belli etmez. Kendi kendini yer belki bazen falan ama titizdir Ceren.
Setin en çalışkanı?
Ee, ha. En çalışkanı Keçe. Keçe yani.
Peki setin en konuşkanı?
En konuşkanı o Soydan abi. O, gerçi hani Soydan abi de eski konuşkanlarımızdan. Şimdi Batuhan geldi, o da o da o daha da konuşkan. O ikisi bir araya geldiği zaman böyle bir bir şey oluyor yani. Böyle bir zamanda bir kırılma oluyor. Evet, benim beynimin kulağımdan aktığı olmuştur daha önce. <laughs>
<laughs> Peki setin en enerjik insanı kim?
Batuhan. Bat, ben, arkadaşlar <laughs> evet.
Çok merak ettik. Umarım gelirse buraya.
Batuhan geldiğinde anlarsınız.
Setin en çabuk ikna olanı?
Hmm. Şebnem. Şebnem, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bu sohbette.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz. Siz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.